Osmanlı'nın nasıl resmen sona erdiğini biliyor musunuz? Tam yüz üç yıl önce bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihin akışını değiştiren bir karar aldı. Saltanat kaldırıldı. Artık egemenlik bir hanedanın değil, milletin olacaktı. Yüzyıllar süren monarşi düzeni sona erdi. Modern ve ulusal bir devletin temelleri atıldı. Mustafa Kemal Paşa bu tarihi anı şöyle özetlemişti. Milletin saltanat ve hakimiyet makamı yalnız ve ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. O gün Osmanlı Devleti resmen tarihe karıştı. Kulların yerini vatandaşlar, buyruğun yerini irade, tahttan gelen gücün yerini halktan doğan güç aldı. Sadece bir rejim değil, bir zihniyet değişimi başlamıştı. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki, bir devrin sonu, bir milletin yeniden doğuşu. Cumhuriyete giden yolun ilk büyük adımı.